Benden çok şikayetçi yani.
Hocam bir çift terapisi diyebilir miyiz bunu o zaman?
Keşke demesek.
Yani ke-
Bir ileri de çift terapisi mi yapıyoruz şu an? Ben doğru anlamak istiyorum
evet
Evet evet
sadece.
aslında
Yani
doğru doğru.
biraz öyle oldu.
Evet lan, ver elini. <laughs>
Elimi verirsem tedavi sonlanır sende. <laughs>
bu kadardı. Teşekkürler.
Evet, çift terapisi. Mesela çocukluk arkadaşları çift terapisi gibi gelebilir mi?
Neden olmasın?
Gerçekten ben aldım Batu'yu. Biz anlaşamıyoruz. Çok tartışıyoruz ama seninle de görüşmeye devam etmek istiyorum.
Şöyle
Sen gelir misin mesela? Gel abi psikoloğa gidelim diyeceğim ben sana.
ya ben seninle görüşmeye devam etmek istemiyorsam zaten görüşmeye devam etmem yani. Hani psikoloğa gidelim de bunu kurtaralım.
Ya ama ben çok istiyorum.
Bu, bunca senedir arkadaşım çok da sikimde olmaz açıkçası yani.
Sen... <laughs> Yok şöyle bir...
Hani.
Hocam şimdi aranıza girmiş gibi e, olacağım ama yani seksüel paylaşımınız beni ilgilendirmez öncelikle.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Yani hani çocukluktan
Yani o kadar.
Yani öyle olsa kötü geçinmeyiz zaten diye düşünüyorum. <laughs> Hani sıra karışık olmazsa. Shiftimiz belliyse sıkıntı yok bence.
Mert çok ciddi bakıyor. Ben kızacak diye korkuyorum.
yo yo seans çok iyi ilerliyor.
<laughs>
Bizim zaten amacımız çiftler kendilerini yansıtmak olduğundan dolayı.
Evet.
Şu an bak çözümü buldunuz bile.
<laughs>
Ben terlemeye başladım.
İyi ilerliyor.
Bu normal mi?
Güzel.
Yok hayır yani öyle bir şey değil tabii ki de. Oğlum niye sen ağladın?
Geçen ay ben neydi ya? <laughs>
<laughs> Yok şöyle.
Geçen aysa tabii bu arada.
Aydan aya değişiyorsa sıkıntı var yani.
Ay ay mı görüyorsun?
altı ay kış, altı ay yaz.
Bu adam benimle görüşmek istemiyor.
Evet.
Ben görüşmek istiyorum ve bizim aramızda bir sorun olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ben mesela bir şekilde ikna edip seni psikoloğa götürdüm. Dedim ki gel görüşelim, destek alalım ve bugün de öyle geldik oturduk Mert'in yanına. Dedik ki hocam ben bu adamla ilgili bunları düşünüyorum. Ben bu adamla görüşmek istiyorum ama bu bana hep ters davranıyor. Hep beni işte yeriyor, küfür ediyor, hakaret ediyor. Ben bunlara dayanabiliyorum ama o benimle görüşmek istemiyor. Bunu nasıl çözeriz?
Gayet tabii bir gerekçe bu arada. Tabii açık söylemek gerekirse yetişkinler arasında çok böyle başvurular gelmiyor. Yani bu, bu tip e, konuları konuşulduğu yaş aralığı biraz daha hani lise çağındaki arkadaş ortamlarında gruba kabul edilmeme, edilme vesaire gibi durumlardan ortaya çıkan konular çok daha önemli oluyor tabii ki o dönemler, o yaş aralığı için.
Hmm.
Ama yine de neden olmasın? Sen burada neden bunu yürütemediğini sorguluyor olabilirsin. Bu gayet gerekli bir adım olabilir. Ama tabii iki tarafın da bunu istiyor olması önemli.
Hmm.
Çünkü az önce Batu Bey'in ifade ettiği gibi seninle görüşmek istemiyorsam görüşmem noktasındaysa zaten sen tek başına. O zaman ben neden sosyal ilişkilerde böyle problemler yaşıyorumu sorguladığım bir oturum gerçekleştirebiliriz. Burada da senin direkt e, zaten terapi sürecin başlamış oluyor.
Hmm.
Şu an.
Anladım.
<laughs> Başladı.
Ben başladı değil mi?
<laughs>
Şey mi peki? Hani bir taksimetre falan dönüyor mu ona göre?
Açtım.
<laughs> Ona göre açıldıysa ben ona göre.
Bugün bedava. <laughs>
Ee, şöyle
Mesela Sercan'ın çocukluğuna iner miydin eğer biz gelseydik?
çok zorlanırdın herhalde.
Hocam şöyle, yani çocukluğuna inmek çok karikatürize bir terim
Değil mi?
Bu arada sorun bende mi onda mı?
olmuş olmasına rağmen tabii ki de
Bence onda sorun. Yani çocukluğuma niye Batu'nun çocukluğuna inmiyoruz?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Mert'i sorunun bende olmadığına ikna ederim diye düşünüyorum.
<laughs> Ya niye?
<laughs> Çünkü çok da zor değil yani.
Batu çok ikna etmeye yönelik.
<laughs>
Sürekli üste çıkma. Geçen ay bendeydi falan.
<laughs> Hep bir üstte.
Beni aydan aya alamazsın, haberin olsun.
<laughs>
Ee, onu bir anlaşalım. Yani burada söylediğim gibi hakikaten sosyal ilişkileri çözümleme konusunda bir başvuru olabilir. Bunun üzerine gidilebilir. Çocukluğa inme konusunu soruyorsan evet. Çocukluk yaşantılarını her zaman sorguluyoruz. Çünkü niye? İlk tecrübeler, yani ilişki kurmaya yönelik ilk tecrübeler aileden başladığı için orayı sormadan edemiyoruz. Yani bunun kökeni nereden geliyor? Sen nasıl bir çocuktun? Ee, <laughs> kediler.
Kediler. <laughs> Kedin var mıydı?
Sen nasıl?
Sen nasıl bir çocuksun?
Sen nasıl bir çocuktun ve kediler yani. Böyle bir kitap yazalım yani, ne olur.
<laughs> Bence satar.
Ne olur yani. Evet.
<laughs>
Hatta bölüm başlığı bile olabilir yani, çok enteresan. Sercan çok e, açık bakıyorsun yani şey anlamda. Hakikaten bunları konuşmak istiyorsun gibi de hissediyorum bir taraftan.
Ya nedense işte herhalde ben bedavaya falan mı getirmeye <laughs> çalışıyorum hazır. Yok bazen çünkü şey oluyor yani beni çok üzdü falan <laughs> oluyor yani. Ters davranıyor. Ben bir de çok panik bir insan olduğum için mesela herhangi bir şeyde bu adam çok rahat. Bugün mesela yayın...
Ben ben çok rahat değilim. Sen çok panik olduğun için ben rahat gözüküyorum.
Sen çok rahatsın. Abi hayır sen çok rahatsın. Bak ben bugün bir
Hayır ben...
Ya ben
saniye.
Tamam.
yokmuşum gibi. <laughs> Sorun yok.
<laughs> Şöyle bugün mesela e, yayınla ilgili bayağı aksilik oldu. Yayın yapacağımız yerle ilgili ayarlamalarımızda problemler oldu. Aradım, dedim ki adama ya böyle böyle ayarlayamıyoruz, edemiyoruz. E, hallederiz dedi.
E, halletmedim mi?
Yani ama ya o sen değil ya, Allah'tan gelen bir şey oldu yani.
Hayır canım ya, Allah'tan nereye gelsin Allah
Hallederiz ya.
Şu anda yüzde yüz halloldu.
Allah. <laughs> Halloldu işte.
Abi ne bileyim ama ben gerildim ya olmasaydı?
Ya boşu boşuna gerildiğinde kaldın ya.
Peki olmaya da bilir miydi? Olmaya canım sıkkın
Olmayabilirdi.
Yok ben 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 sağlama almıştım biraz.
çünkü bugün yayınımı yapamadım. Yani gibi.
Ha.
Sonuçta olmayabilir, aksilikler olabiliyor hayatta yani. Burada işte bu da bir done senin adına.
Burada iletişim sıkıntısı var bence. Çünkü bak şimdi diyor bana. Diyor ki ben zaten sağlama almıştım.
Hayır telefon hayır telefonda da söyledim. Sen orayı duymak istemediğin için silmişsin direkt. Telefonda da söyledim.
Ben panikten demek ki hiç.
Cihat Bey genel olarak böyleler mi?
Abi sürekli böyleler. İnanılmaz ya.
Bir, bir
Sen de mi şikayetçisin bizden?
Ya ben hep şikayetçiyim de artık alıştım.
Üçlü terapi var mı?
gruba dönüyorsak farklı.
<laughs> Dur shift karıştı.
O farklı tarife olur, ne olur.
<laughs>
Önce başlığı belirleyelim lütfen yani.
Ben buradan sağ çıkabilecek miyim?
Bu arada kalabalık terapi diye bir şey var mı?
Tabii tabii grup terapisi oluyor kesinlikle.
Ama şey değil, halı saha arkadaşlarına gitmiyorsun tabii ki yani <laughs> diye tahmin ediyorum.
Grup terapisinin mantığı şu.
<laughs>
Sen e, bireysel olarak bana başvuru yaptın. X kişi başvuru yaptı, danışanım benim devam ediyor. Ve e, diyelim ki sen ve o kişi benzer e, sorunlardan dolayı başvuruda bulundunuz. Ve senle diyelim ki bir buçuk senedir çalışıyoruz ve sen bu konuda ciddi anlamda mesafe kat ettin. Sen de o grubun içine yer alıyorsun. Bu konuda başvuru yapan diyelim ki üç aylık sürecin içinde olan bir kişi de buraya dahil oluyor. Ve siz orada aslında grubun içine dahil olan bireyler birbirleriniz arasındaki aktarımlardan gelişim gösteriyor insanlar aslında.
Yardımlaşarak.
Yani hani e, etkileşim tabii ki burada efektif. Orada psikolog sadece bir e, mentor, yöneti, yönetici durumunda.
Hı.
Yani bir soru soracaksın, işte sırayla onun yönetilmesi ya da söz alma verme. Yani bir kaosun önlenmesi için falan birazcık daha yönetici konumda bulunabiliyor ama çok etkili. Yani sen bu konuşmayı kafede grupla ve arkadaşlar arasında yapamazsın.
Evet.
Bunun için bile bir araya gelmek bu arada çok muazzam bir şey. Çok da yaygın bir şey değil bu arada.
Hı hı.
Ee, açıkçası yani Avrupa'da, dünyada falan yani okuduğum kadarıyla falan var ama ben hani Türkiye'de şu anda çok aktif bu şekilde çalışmalar yapıldığını bilmiyorum.
Türkiye'de mi değil, dünya olarak mı?
Çünkü zaten bırakalım grup e, psikoterapisini, bireysel başvurular zaten çok arka planda kalmış oldu. Şu anda biraz böyle hani survive modunda olduğumuz için yaşam mücadelesinde hani aslında psikoloji şey gibi, hani röpteşambır gibi, yani çok lüks bir şeymiş gibi, çok lüks bir ihtiyaçmış gibi falan ama aslında hiç öyle değil.
Hı hı.
Canım sıkkın çünkü bir sürü şey sayabiliriz burada. Onlarca, yüzlerce sebep sayabiliriz. Ama bir şekilde biz kendi kendimizin psikoloğu olmayı ya da işte yaşadığımız sıkıntıyı kendi kendimize tolere etmeyi çok güzel öğrenmişiz toplum olarak. O yüzden bunları hep kompanse ede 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 ama bir yerde patlıyor tabii ki. O patlama noktasında da başvurular geliyor.